Efendim bir son dakika bilgisi, İstanbul Boğazı girişine yakın bir mevkide Karadeniz açıklarında bir tankerin patladığı, daha doğrusu yandığı bilgisi var. Denizcilik Genel Müdürlüğü anlatıyor. Rusya'nın Novorossiysk limanına seyreden boş Kairos tankeri kıyılarımızdan 28 mil açıkta dışarıdan bir etkiyle yangın çıktığı ihbarı alınmış olup gemideki 25 personelin durumu iyidir. Denizcilerin tahliyesi için bölgeye kurtarma unsurlarımız sevk edilmiş, süreç takip edilmektedir diyor. Konunun bizim karasularımızın dışında geliştiğini belirtelim. Şimdi dışarıdan gelen bir etkiyle diyor Denizcilik Genel Müdürlüğü, o etkinin bir mayın çarpması mı yoksa bir drone saldırısı mı olduğu henüz netlik kazanmış değil. Tankerin de boş olduğu bilgisi paylaşılıyor. Bundan dolayı da çok daha büyük bir yangına ya da çok daha büyük bir patlamaya sebebiyet vermediği de belirtiliyor. Tekrarlayalım, bizim karasularımızdan uzakta, bize Türk karasularına 28 mil uzaklıkta bir yerde bir tankerin patladığı bilgisi var. Kairos adlı bir tanker. Fakat nasıl ve neden patladığına dair henüz net bir bilgi yok. Fakat anlaşılan şu ki dışarıdan bir etkiyle patladığını söylüyor Denizcilik İşleri Genel Müdürlüğü. O dışarıdan etki ya bir mayına denk geldiler. Biliyorsunuz bazen serseri mayınlar da Karadeniz'de görülebiliyor. Rusya-Ukrayna savaşındaki o serseri mayınlar bazen bulunduğu yerden kopup gidebiliyorlar. Ya o mayına çarptı ya bir drone saldırısı gerçekleşti. Nihayetinde böyle bir kazanın yaşandığını biliyoruz. Böyle bir saldırının ya da yaşandığını biliyoruz. Bilgiler geldikçe de sizlerle paylaşacağız ama en azından şu anda herhangi kimsenin canına bir zarar gelmediğini söyleyebiliriz.